Kur'an-ı Kerim'i ibret nazarıyla okumayan, insanlar kendisine defaatle geldiği halde اِذَا وَلَّوْ مُدْبِرِينَ arkasını böyle dübürünü dönüp Kur'an-ı Kerim'e sırt çeviren insanları sen doğru yola eriştiremezsin. Onlar duymak istemedikten sonra sen onlara duyuramazsın. Benim bir kitabım var. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. O kitapta geçen tekel bayisine gittim geçen. Daha önce de bizim arkadaşlar benim selamımı ileterek kitabı ona hediye etmişlerdi. Kalbi ısınsın, okusun. Çünkü kitabın yarısı neredeyse o abiden bahsediyor yani. O tekel bayisinin kapatılışı. Hep o hikaye var. PTT'ye gittim. İmzalı kitap göndereceğiz. Bir baktım kitaplar fazla geldi. Yakınında bir yerde de o işte tekel bayisi var. Ya dedim ki şöyle kendi kendime. Dedim ki bir de ben gideyim. Gittim. Hayırlı günler deyip içeri girdim. Abi dedim bizim arkadaşlar zamanında sana bir kitap getirmişler. O kitabın yazarı benim dedim. Tam böyle dedim. Ben dedi kardeşim dedi o kitabı okudum zaten dedi. Öyle deyince ben çok şaşırdım. Kitabı okudum yani. Ne demek ya, çok mutlu edici bir şey. Benim şaşırdığımı görünce ya dedi siz dedi bizim kitap okumadığımızı mı zannediyorsunuz dedi. Bak dedi satılık yazısı mı ne yazmış oraya? Buraya dedi ben dedi satacağım dedi, hiç merak etmeyin siz dedi. Ama dedi ben buraya sattıktan sonra dedi benim dedi siz dedi borçlarımı ödersiniz dedi. Kitabın yarısı oradan bahsediliyor, borçlardan bahsediliyor. Çünkü yine arkadaşlar kitapta gidiyor. Diyor ki abi senin borçların var biliyoruz, o borçları biz ödeyeceğiz falan filan diye para topluyorlar. Ve kitapta bir söz var. Bak bakalım etrafında Allah'a tevekkül edip de düşen mi var falan diye. Ben orada anladım direkt kitabı okumadığını. Çünkü orada başka birisi girdi. Dükkana gelen kişi de bana böyle saldırmaya başladı. Senin dedi o dedi üzerinde kıyafetleri Ebu Cehil de giyiyordu dedi. Ebu Cehil'in ne maksatla giydiğini falan anlatacağım böyle, izin vermiyor. En son çıkarken kapıdan böyle konuşturmadan beni çıktı gitti. İzâ vellev müdbirin. Arkasını dönüp gidiyor, duyuramazsın işte. Niye? Çünkü adamın kalbi o kadar katılaşmış, sana karşı öyle bir düşmanlık besliyor ki kalbinde sağır olmuş. Sen duyurmaya çalışıyorsun. Ben orada tekel bayisinde anlatıyorum bir şeyler. Nasıl geliyor bunlara biliyor musun? Maalesef ki, maalesef ki ben konuşurken böyle bunu. Kapatmışlar kulaklarını. Hiçbir şey duymuyorlar. Ne konuşursan, ne anlatırsan anlat. Ama bir şans verseler bize. Bu abilerimiz gibi nice insanlar var. Bütün ön yargılarını bir kenara bıraksalar, bizim de bir konuşsalar. Geçen İhsan hocamın yanına ateist bir tane çocuk geldi. Ateist miymiş, Yahudi miymiş, neymiş? Çocuğun ne olduğu da belli değil. Yani bir Hristiyanım diyormuş falan. Yani çocuğun kafası karışık hülasa kelam. İhsan hocamın yanına girdi. Kapıdan çıktığında adam Müslümandı. İhsan hocam 2 dakikada ikna etmiş. Niye? Çocuk gelirken bütün ön yargılarını bırakıp doğru yolu bulmak amacıyla gelmiş. Demek ki bir adam sağır olmazsa, bir adam hakikate çok affedersiniz ama dübürünü dönmezse o adamın İslam'a ısınmaması gibi bir şans yok. İn tusmi'u illa men yu'minu bi ayatina. Sen yalnızca ayetlerimize iman etmiş kimselere duyurabilirsin. İman etmeyen kimseye duyuramazsın. Bir dizi Fox'ta mı ne yayınlanıyor görmüşsünüzdür.
Hocaları itibarsızlaştırmaya çalışarak zamanında dedelerinin yaptığı gibi camileri ahırlara çevirmeye zemin hazırlamaya çalışıyorlar. Sizin zerre kadar imanınız varsa 3-5 tane hocanın yapmış olduğu bu kötü davranışları bütün hocalara şamil kılarak böyle bir dizi çekmezsiniz. Bir ablamız da iyi niyetli bana mesaj atmış. Demiş ki ya demiş Berkay kardeşim sen böyle diyorsun ama gerçekten böyle hocalar var. Hatta kimisi gerçekten bu hocalardan dayak yemiş zamanında. Doğruyu söylüyorlar demiş, böyle bir mesaj atmış. Şimdi bu ablamız bu kimselerin asıl niyetini anlamamış olacak ki bana böyle bir mesaj atmış. Sizce bir Müslüman gerçekten İslami değerlere sahip çıkan bir insan ise böyle bir dizi yayınladıktan sonra nice gencin bu diziyi izledikten sonra hocalara karşı aklında böyle bir kötü şüphe oluşacağını anlar mı anlamaz mı? Küçük bir çocuk bunu izlediğini düşün ya. 5 yaşında 6 yaşında bir kız. Böyle bir şey izliyor. Aradan bir sene geçtikten sonra artık böyle Kur'an-ı Kerim okumayı artık anlayabilecek bir yaşa geldikten sonra anası babası dese ki ona, kızım biz seni Kur'an kursuna vereceğiz dese gider mi? Gitmez, çünkü bir sene önce bir video izledi o. O videoda bir hoca vardı. Hoca da talebeleri dövüyordu. Ha, demek ki benim gideceğim Kur'an kursunda da beni dövecekler der. İşte bu adamların niyeti bu. Gençleri Kur'an kurslarından, hocalardan, hacılardan, İslam'dan soğutmak. Biz de biliyoruz böyle hocalar olduğunu. Döven, çocukları döven, azarlayan. Yani İslami değerleri çocuklara sevdirerek de değil de dayatarak, dayakla böyle bir şeyler anlatmaya çalışan insanlar olduğunu biliyoruz. Abdülmetin Hoca diyor ya, elleri kırılasıca diyor. Ama bunları böyle eğer ki her tarafta anlatır, videolarını çeker, yayınlarsak gençler de çocuklar da sizin gibi genç kardeşlerim de bütün hocaların böyle olduğunu zannedecek. Şu anda siz bir İslami bir müessesede eğitim alıyorsunuz, öyle değil mi? Hangi hocanızdan dayak yediniz? Demek ki bunların niyeti sizin bakışlarınızı hocalara karşı değiştirmek. Allah-u Teala bu kötü insanların kötü niyetlerinden hepimizi muhafaza eylesin. Çarşaflı bacılarımızı, annelerinizi öcü gibi gösteren insanlar sizin en büyük düşmanınızdır gençler. Hocaları kötü gösteren, filmlerde, dizilerde sakallı insanları sapıkmış gibi gösteren, tecavüzcü gösteren bu insanlar sizin en büyük düşmanınızdır. En büyük düşmanınız.